Şu an Kirpi zırhlı aracındayız. Meteler timleriyle birlikte operasyona gidiyoruz. Birçok risk var. Bu riskleri sürekli yaşıyorsunuz. Neler hissediyorsunuz, neler düşünüyorsunuz?
Araçlara binmeden önce kendimizi psikolojik olarak hazırlıyoruz. Daha sonra araçlara bindikten sonra düşündüğümüz tek şey vatan ve yanımızdaki adamdır. Meteler bu düsturla çalışır. Korkaklıkta ar, ilerlemekte şeref var düsturuyla çalışır. Bu düsturla can alıp can verir. Meteler bizden üstün performans ve cesaret bekler. Biz de bu üstün ve cesaret ve performansı en üst düzeyde yakalamaya çalışıyoruz ve gösteriyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, burada bir başka komutanımıza da soralım. Kirpi zırhlı aracındayız. Operasyona gidiyorsunuz. Bu anlarda neler hissediyorsunuz, neler düşünüyorsunuz?
Gururluyuz, kendimize güveniyoruz. Öncelikle annelerimizin, babalarımızın ve milletimizin duaları sayesinde biz bu görevlerimizi ifa edebiliyoruz. Terörle mücadele harekatında almış olduğumuz eğitimler de aktif rol oynuyor. Zoru başarıyoruz, imkansız gerçekten zaman alıyor. Ama imkansızı da başarıyoruz. Allah yardımcımız olsun, gazamız mübarek olsun inşallah.
Ayağınıza ateş değmesin, taş değmesin diyelim biz de. Evet, şu anda yoldayız. Cudi bölgesine gidecek timler operasyondayken biz de izin verilen uzaklıkta onları takip etmeye çalışacağız. Tabii bölge riskli, özellikle terör örgütü bu yolda, bu bölgede aktif olmaya çalışıyor. Ama son zamanlarda yürütülen başarılı operasyonlar sayesinde bölgede terörist neredeyse kalmamış derecede, ama onların hain tuzakları var. El yapım patlayıcılar döşüyorlar birçok farklı bölge. İşte bu timler hem arazide terörist kovalarken bir yandan da o tuzakları etkisiz hale getirmeye çalışıyorlar. Biz de timle birlikte şu anda aşağı ineceğiz.
Şırnak bölgesi oldukça yüksek alanların bulunduğu noktalardan mevcut. Cudi, Gabar, Kato birçok dağ silsilesi var bölgede ve arazi de gerçekten oldukça sarp ve çetin. İşte bu arazi şartlarında meteler timi yaz kış demeden, gece gündüz demeden sürekli operasyonda, sürekli terör operasyonları gerçekleştiriliyor. Biz de şu anda savunma hattı ekibi olarak o anları ekranlarınıza getiriyoruz.
Bir kuzeybatımıza, 100 metre kuzeybatımızda sığınak olabileceğini değerlendirdiğim bir yer tespit ettim. Emniyetçiler yerini alsın. Destek unsuru yerini aldıktan sonra arama unsuru aramayı başlatsın.
Evet, operasyonda bir sığınak tespit edildi. Sığınak olabileceği bir alan tespit edildi. Arama tarama yapıldı ve alanda herhangi bir yaşam izine rastlanmadı ama tabii bundan sonra da kullanılmaması adına şu anda da METI timleri o alana patlayıcı yerleştirerek orayı imha edecekler, patlayıcıyla tahrip edecekler ve o sığınağın bir daha kullanılmaması adına da şu anda gördüğünüz gibi patlayıcı uzmanı oraya sığınağa düzeneğini yerleştirdi ve birazdan patlayıcıyla orayı imha edecekler. Patlayıcı ateşlendi ve o noktada bulunan sığınak o patlayıcının etkisiyle imha edilmiş olacak.